Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Oğuzhan'ın Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli can dostlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilik, sağlık versin inşallah arkadaşlarım. İnşallah sizler de hepiniz çok çok iyisinizdir. Sabah kahvaltılarınızı yaptınız mı arkadaşlarım? Akşam yemeklerinizi yediniz mi? Çoğunuz tabii ki oruçlusunuzdur. Oruçlarınızı Allah'ım kabul etsin inşallah. Rabbim tüm oruç tutanların oruçlarını kabul eylesin inşallah. Oruç tutamayanları da Rabbim inşallah en kısa zamanda tutmak nasip etsin Yüce Allah'ım, Yüce Mevlam. Bugün işte ben yine arkadaşlarım oruçluyum. Orucumuzun bugün birinci haftası. Oruç hemen gördüğünüz gibi arkadaşlarım hemen gelip geçiveriyor. Ne zaman geldi, ne zaman geçiyor gördüğünüz gibi belli değil arkadaşlar. Ben işte az önce okuldan geldim. Okuldan gelirken de markete uğradım. Markette arkadaşlarım Bluetooth kulaklık gelmiş. Yani kablosu olan, benim kablolu olan vardı arkadaşlarım. 20 liraya alıyorsun, alıyorsun, çöpe atıyorsun. Hiç gerek yok gerçekten. Gittim aldım ondan. Kaç paraydı ya? 140 lira olması lazım. Evet, 140 liraydı. 139 kusur bir şeydi de. Kusur artı var. İşte 140 lira diyelim. Ondan aldım. Bakalım onun şarjı taksı nasıl olur bilmiyorum. Sizlerle bir videomuzu burada çekeyim dedim. Hem onda dışarıda videomun kalitesi daha iyi olur diye düşündük arkadaşlarım. Onun için de aldım yani. Dışarıda video çekerken kalitesi gerçekten iyi oluyormuş. İnşallah iyi olur da sizlerle de çekeriz arkadaşlarım videolarımızı. Videolarımızı artık dışarıda çekmek istiyorum. Dışarı çekerken biraz fazla gürültü oluyor. O yüzden o kulaklığı aldım. Hem size daha kaliteli içerikler sunabilmek için. Tüm sesler çıkmasın arkadaşlarım. Çünkü ben hiç öyle istemiyorum. Bir de gelirken çikolata alıp geldim. Çikolata da 9 kusur bir şey paraymış. 9.25 galiba. <laughs> Öyle bir şeylerdi işte arkadaşlarım. Yine benim boğazda yine bir gıcıklık var. Bir de oruçlu olunca su da içemiyorum. Ondan birazcık geç geçecek galiba. Dışarıdan da bir ışık geliyor. Ona sizler için ekran parlıyor. Bir de sizlere sümbülümü göstereyim değerli can dostlarım. Şöyle yakınlaştırıp sizlere yakından bir göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlarım? Bu şekilde oldu sümbülümüzde canlar. Şöyle değerli izleyicilerim. Gördüğünüz gibi. Aynen şöyle oldu. Ben gerçekten çok seviyorum sümbülümü. Güzel kokuyor yani arkadaşlarım. Öyle kötü bir kokusu yok. Sizler de deneyebilirsiniz bu sümbülü. Ben mutfağa koydum ama bir kokusu yok yani fazla. Çok azıcık bir şey var. O da iyice koklarsanız o da öyle belli oluyor. İşte bugün kulaklık aldım ben de. Sizler de videomuza buradan başlatayım dedim canlarım. Videoları bildiğiniz gibi günlük olarak çekiyorum. Sınav haftamızda bir gün önce, iki gün önceden çekip atmıştım. Sizler de biliyorsunuz zaten, sizlere söylemiştim videolarımda. Öyle atacağım diye canlarım. Ama artık inşallah her gün günü gününe çekeceğim sizler için. Yarın falan da bilmiyorum, belki okula giderken falan yollarda video çekersim, öyle çekerim.
Yeni kulaklığımla. Yeni kulaklığımı hem denemiş olur sizlerle birlikte. Nasıl ses çıktığını sizler de görmüş olursunuz. İnşallah bozuk falan çıkmaz arkadaşlarım. Zaten abla da marketteki şey dedi bana, bozuk falan çıkarsa getir gel dedi. Ben zaten ilk başta sordum, abla bozuk çıkarsa ne yapacağım, getirip gelirim ben bunu dedim. Abla da tamam getir gel, fişi getirince değiştiririz dedi. Ben de tamam dedim, alıp geldim işte şarj taktık. Yarım saat bir saat içinde şarj oluyor diyor. Bir saat bekleyeceğiz bakalım. Tam garanti olsun diye tam bir saat bekleyeceğim arkadaşlarım. Herhalde 4 saat falan konuşmak için yetiyormuş galiba. Ben zaten 4 saat gibi konuşuyorum. En fazla 1 saat konuşuyorum ben arkadaşlarım. Konuştuğum kişilerle bile, o da arkadaşlarımla. Öyle yani değerli can dostlarım, bugün sizlere bunu söylemek istedim. Sizler de merak ediyorsunuzdur belki diye. Yarın çünkü videomda gösterirsem olsa nereden aldıysalar sorarsınız diye ilk önce ben bugünden söyleyeyim dedim sizlere. İnşallah bozuk falan çıkmaz. Nasıl olduğunu sizlere de söylerim videomda inşallah değerli can ailelerim. Balkonumuzdaki soğanları daha sonra bir çıkıp bakacağım, sizlere de çıkartıp gösteririm balkonumuzdaki soğanları. Nasıl oldular bilmiyorum artık. Her gün sizlere çoğunlukla gösteriyorum yani arkadaşlar. Şimdi sizler de balkona gidelim. İnşallah balkon sizlerle görüşmek üzere değerli can ailelerim. Dün de soğuktu, rüzgarlıydı. Bugün de soğuk, rüzgarlı gördüğünüz gibi arkadaşlarım şu şekilde çiçeğimizde. Sizlere şöyle bir göstereyim dedim. Rüzgarın nasıl olduğunu görmeniz için çiçek biraz önce sallanıyordu. Bir anda durdu niyeyse rüzgar. Şöyle gördüğünüz gibi bir de sizlere diğer ağaçları göstereyim. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlarım? Rüzgardan nasıl sallanıyor çiçek falan. Şu şekilde. Bayağı bir rüzgar var yani. Şöyle diğerlerinden de anladığınız gibi. Sırf sallanıyorlar işte arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Nasıl rüzgar var. Gerçekten bayağı bir var. Şunlar ağacı falan sallanıyor. İlerideki şu ne ağacıydı? Cennet elması ağacıydı. O da sallanıyor arkadaşlar. Soğanlarımız işte bunlar günden güne gördüğünüz gibi büyüyor bunlar da işte. Şöyle sizlere her gün gösteriyorum. Niyeyse arkadaşlarım diktiğim biber tohumları çıkmadı. Garanti olsun şimdi ben sizlere bir kenar daha dikeceğim şöyle. Sizlere de bir göstereyim biber tohumlarımı, fidan olarak ayarlayacaklarımı. Şundan mı koysam? Ya bir tane de şundan koyayım. Şunlar da acı oluyor çünkü bunlar da güzeldi geçen seneden biliyorum. Şöyle ucundan aldım gördüğünüz gibi. Sizlerle birlikte şöyle direkt üzerine arkadaşlarım şöyle birazcık bastırıyorum. Sizlere de şöyle bir gösterelim canlarım. Bunu zaten dışını çorbaya falan kullanırım artık. Ya da kullanmam atarım, belli olmaz yani, içindekileri tam çıkarmak için şöyle parçalamamız gerekiyor çünkü arkadaşlarım. Şöyle her tarafını güzelce dağıtıyorum. Sizlerle birlikte gördüğünüz gibi.
Tamamen parçalandı. Şuradakiler çıktı. Şunu atabiliriz artık. Şunları da açalım. Çünkü arkadaşlar balkonumuzdan biber yemek gerçekten çok güzel oluyor. Sizler de önceki senelerde gösterdim mi göstermedim mi hatırlamıyorum. Benim burada bir biber fidanlarım vardı arkadaşlar ama göstermedim galiba. Göstermemiş olmam lazım. Benim burada arkadaşlar bir biber fidanım vardı. Bir görseniz ne kadar biber topladım ben bunlardan. Hiç biber almadık dayanacak kadar vardı yani. Şöyle. Yine bu tohumlardan sanırsam onlar da. Yine diktiydim kendim. Kendim ben her zaman böyle tohumdan dikerim. Şu şekilde sizlere de bir yaklaştırıp göstereyim. Bunları fazla şöyle. Tohumları yok. Şöyle biraz sadece üstlerini kapatıyoruz gördüğünüz gibi. Şuradan şu kenardan arkadaşlarım toprağından alalım birazcık. Bu tarafı çünkü bir şey dikmedim. Şöyle üzerlerine bir kat ekiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Zaten sonra da sulayacağım sizlerle birlikte. Sizlere de göstereceğim. Birazcık toprağın altına diktim bu sefer arkadaşlarım. Neden fazla diktin olsan diye de soracak olursanız. Biliyorsunuz arkadaşlarım sizler zaten çoğu yere kar yağdı, yağmur yağdı. Soğuk oldu yani, dolu falan yağıyor bazı yerlere. O yüzden yani arkadaşlarım bizim köyde kar yağıyor diyordu şeylerde. Yengem falan arayıp sormadık. Şu şekilde gördüğünüz gibi tohumlarımızın hepsini tamamen gizledim içerisinde. Şimdi sizlerle de sulayalım inşallah. Şöyle görüyor musunuz değerli izleyicilerim? Şimdi sizlerle de şöyle azar azar üzerlerine serpeceğim. Şöyle elimi gördüğünüz gibi ucuna koyuyorum. Sizler de şöyle damla damla gelecek şekilde arkadaşlarım döküyorum üzerine. Fazla dökmeyelim. Şöyle orantılı olarak dökelim arkadaşlar. Şuralarda birkaç yeri açıldı çünkü o birkaç yerde toprak alıp doldururum. Sorun olmaz yani, şuraları falan da dikmiştim önceki diktiğimde. Onlar çıkmadığı için daha bunları dikiyorum. Çok olursa arkadaşlarım azaltırız ama az olursa nereden bulacağım biber fidanı? Zaten fidanlar kaç para olmuş? 7 lira mı 8 lira mı ne bir şeydi arkadaşlarım. O gün bir yerde gördüm de. Ziraattaki tohumlar. Benim zaten bunlar ata tohumu olduğu için sorun olmuyor yani. Bunlar gerçekten çok güzel oluyor. Benim en sevdiğim tohumlar. Şu şekilde üstlerini güzelce kapatalım. Biz bunlardan pul biber yapıyoruz arkadaşlar. Ama normal yemeğe de gerçekten çok güzel oluyor. Keşke yakın olsanız da sizlere de verebilsem bu biberlerden, tohumlarından. Şöyle güzelce bastırıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlarım hepsini tohumlarını gördüğünüz gibi gizledim. Şuradaki şu nanelerin de bir şey mi yiyor, ne oluyor anlamadım. Şu kenarlarından bir şey yemiş gibi sanki arkadaşlar, görüyor musunuz? Tam şuralarından. Ellerimde topraklı. Şöyle size de bir gösterdim gördüğünüz gibi. Biberlerimizden de patlıcanlarımızdan da kullanıyoruz. İlk baştaki halini sizler de önceki videolarımdan bakabilirsiniz. Artık şöyle bayağı bir azaldı gördüğünüz gibi. Arkadaşlarım evden de böyle arada bir yapıyoruz çünkü. Burada ne olmuş böyle? Kurumuş herhalde. Halam almış ama onu. Kuş sesleri sizler de duyuyorsunuz orada arkadaşlarım. Sizlere de dinleteyim.
Huzur veriyor insana. Evet arkadaşlarım, şöyle şu şekilde şimdi sizler dolabımızın içerisine şöyle sizlere de bir göstereyim canlarım. Şöyle gördüğünüz gibi tabaklarımızı koyacağım. Sizler de koyalım inşallah. Şu şekilde arkadaşlarım, görüyor musunuz sizler de? Burayı şöyle, bunları nereye koysam, şunları şunun içine koyayım. Buralarda bayağı bir kalabalık da. Sizlere de şöyle bir göstereyim dedim. Ben dolaplarımız bunlar falan. Çünkü dolap işe giderken falan sabah müzik dinlemesi falan güzel oluyor arkadaşlarım. Çoğu kişinin olduğundan bugün de ben de bir alayım dedim. Nasıl olacak diye. Çünkü arkadaşlarım o kulaklıklı olanlar orada hiç olmuyor. Bir de stajı gideceğim üstüne orada belki lazım olur diye düşündüm. O yüzden aldım. Bir de işte arkadaşlarım çikolata aldım size de söylediğim gibi. Başka bir şey almadım. İşte onda internet arkadaşım gördü. Arkadaşım görünce arkadaşım da bana gösterdiydi. Ne kadar çok arkadaşım dedim. Arkadaşım bana gösterince işte arkadaşlarım ben de bir alayım nasıl olacak bakayım mı dedim. Nasıl olursa bir deneyeyim dedim. İşte onunla aldım. İnşallah iyidir yani. Güzel günlerde kullanırım. Şimdiden sizlere de çok teşekkür ederim. İzlemeleriniz, beğenileriniz için. Reklamlarımı atlamadan sonuna kadar videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Reklamları atlamadan izlemek çok önemli arkadaşlarım. Ne kadar çok izlerseniz o kadar çok sevinirim. Beğenilerinizi unutmayın lütfen. Bugünkü de videomuzu sonlandıralım artık arkadaşlarım. Şöyle sizlere de bu tarafa doğru bir çevireyim. Şöyle arkadaşlarım. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, bir videom daha sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz bol bol beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayınız. Oğuzhan'ın dünyasında kalın, beğenin, yorum atın, bol bol yorum yapın. Sabit yapıyoruz arkadaşlar. Bir de biz sabitimize gelip bizler sohbet ederseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli can dostlarım.